Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle sizin istediğiniz gibi Brawl Stars oynayacağım arkadaşlar. Ama bilgisayarda bilgisayar biraz daha zor olduğu için ben neden bir mobilden değil de bilgisayardan oynuyorum, ben de onu bilmiyorum. Neyse, siz kanala like atmayı, abone olmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada Edgar'ın size söylemek istedikleri bir şey var. Hemen onu bir söylesin, sonra videomuza geçelim.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ben Edgar'ım, herkesi döverim ağzına da şaka şaka arkadaşlar. Kahraman Fare abinin söylediği gibi kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim.
Evet arkadaşlar, videomuza geçelim Edgar'ın dediği gibi. Konseptimiz şu arkadaşlar. Şimdi yine eğer bir maçta kaybedersem kutu açacağım. Kutu ne anasını satayım ya. Star hediyesi açacağım. Eğer kazanırsam açmayacağım arkadaşlar. Yine öyle görevler yapa yapa gideceğiz. İnşallah kazanırım veya kaybederim. <laughs> Evet, ben şimdi Meg'i alsam Meg... Allah kahretsin, aldılar ya. Lou ile de oynarım ama Lou ile oynamaya gerek yok. Edgar var. Evet arkadaşlar, oyunumuza başladık. Şimdi ben bunların... Evet arkadaşlar, hadi lan. Lan bilgisayarda kimseyi öldüremiyorum ki, çok zor. Hadi öldüreceğim lan. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Aa, lan ben nereye sıkıyorum? Aa, öldürdüm. Bir kill aldım. Şu an onlar 13. Biz yok. Biz 13'üz. Onlar şey lan. Aa dur, ölme ölme ölme. Ananı bacını. Evet arkadaşlar, maçı kaybettik. O yüzden bir yerden açmak zorundayım. Hemen şeyden açacağım. Hadi ya. Allah'ım bari karakter ver. Güzel bir şey ver lütfen. Hadi. Süper Ender. Süper Ender. Allah'ım. Hadi. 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 Yine Süper Ender. Tamam. Bir şey çıkabilir. Ender ver bari. Ender ne var? <laughs> Destansı ver bari diyecektim. Ender ver bari dedim. Bundan da 100 altın geldi. 100 altın gelmesin ya. Bari sıradaki maçımıza geçelim ve orada kazanalım. Evet, savaş Allah kahretsin, ben niye kelimeleri söyleyemiyorum ya? Evet, savaş topundayız. Oyunumuza başlayalım. Hadi hadi açıl. Açıl. Açıl hemen, açıl hemen. Hemen ben Meg'i aldım ya, var ya, ağızlarına sıçacağım onları şimdi. Gel lan. Ananı bacını, gelme gelme. Gelme gelme. Öldür öldür öldür. Ananı bacını, Meg küçüldü. Oy, ne ara gol attık lan. Gel lan buraya, öldüreceğim lan. Hadi lan. Lan bak. Lan 160 canım var, öleceğim. Al şunu reis. Al şunu koş. Al şunu koş. Hadi. Hadi. Gol be. Kazandık. Görevlerimiz doldu mu? Evet, görevlerimizin birisi geldi. Öbür taraflara bakalım. Tamamlanan görev bir tane zaten. Evet arkadaşlar, şu şeytan şeyinden geldi. İnşallah bir şey çıkar. Çıkmazsa Evet şöyle bir iki kez dokunalım. Belki bir şeyler çıkar. Hadi hadi. Ne geliyor? Yüzümü cevher. Tamam okey. Hadi lan. Bundan ümitliyim. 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 Ümitliyim lan. Hadi. 200 altın. Allah'ım sen bana yardım et. Evet kazandık. Bu arada arkadaşlar ben bunları daha önceden biriktirmiştim. Şurada bir tane efsanevi var. Onu açarsak yemin ediyorum bir karakter çıkabilir. Lütfen elmas kapmaca geldi. Elmas kapmaca iyidir bence. Elmas kapmacada ben kimi alsam bence Rico olmaz. Bibi olabilir. Ben Colt'la devam etmek istiyorum. Colt'la devam edeceğim. Evet gelin bakalım. Şimdi ağzınıza tüküreceğim senin. Oğlum beni Colt'la kimse yenemez lan. Yenemez lan kimse. Ananı bacını. Oğlum yenileceğiz gibi geliyor ya. Dur ulti kullan ulti. Ya oğlum. Oho, oho, oho. Çok iyi çok güzel. Çok güzel bir kill aldım. Kaç kill aldım acaba merak ediyorum. Ben şu anda oyun çekişmeli gitmiyor ki. Lan ben buna niye basıyorum? Frank gelme Frank. Hadi lan öldür lan şunu. Lan öldürmedim. Bu arada ben ne ara 4 elmas aldım Allah kahretsin. Uy bir kill daha aldım. Yıldız oyuncu ben miyim lan acaba? Çok merak ettim. Frank gel. Frank'i öldürdüm. Şunu da al. Ya oğlum. Kolumun ayarına Allah kahretsin. Bütün elmasları düşürdüm. Sanırım biz kazanacağız gibi arkadaşlar. 8 elmasımız var. Onların 5 elması var. Hadi. Hadi şu Lou'yu öldür lan. Aa lan Lou'nun 80 canı kaldı. Benim 20 canım kaldı. Bir kill daha aldım. Kaç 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 kaç. Kaç gelmesinler. Ben koruyorum koruyorum. Koruyorum ben. Dur oğlum benim de çok az canım kalmış. Ben niye saçma sapan yerlere ateş ediyorum? Yok lan ben bayağı kill aldım ha. Lan nasıl yıldız oyuncu bu? En çok alaşağıyı ben yapmışım ama. Evet bir görevimiz daha oldu. Arkadaşlar bu arada kulübümüze katılmayı unutmayın. Açıklamayı linkini koyacağım. Evet oyunumuz Knockout arkadaşlar. Ben Knockout'ta ne seçebilirim şu an? Knockout'ta bir Meg'i seçeceğim. Bakalım Meg nasıl oynayacak. Evet oyunumuza başladık. Hadi gelin lan hepinizi öldüreceğim lan. Hadi o bu Knockout'ta şimdi hatırladım. Dur şu Edgar'ı alabilir miyim? Edgar'ı alabilir miyim? Edgar, Edgar helal. Tamam gel bir. Mandy sen gelme. Mandy, Mandy, Mandy. Allah'ın belası. Lan ultiyi boşuna niye kullandık? Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Kaç, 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 kaç. Lan Bibi nereye gidiyorsun? Öleceksin lan. Hadi Feng öldür onu. Feng. Aa birisi gitti arkadaşlar. Sanırım biz kazanacağız. Aa öleceğim, öleceğim, öleceğim. Çok öleceğim. Hadi aldık. Yes be. Maçı kaybettik arkadaşlar. Benim mallığım yüzünden Allah kahretsin ya. Allah'ım bak nasıl oluyor güzelim ya. <laughs> Evet bir kutu açmak zorundayım. O yüzden şuradan açacağım. Ben efsaneviden çok ümitliyim arkadaşlar. O yüzden bir efsanevi açacağım. Hadi oğlum. Bana bir şey ver lütfen bak. Hadi. Hadi. Karakter. Ya oğlum yıldız gücü verme işte. Evet arkadaşlar şuradaki diğerlerini de açalım. Hadi bakalım ne çıkacak. Ne çıkıyor? Ender, Ender, Ender bundan bir şey çıkmadı. Bakalım bundan bir şey. O destansı. Destansı. Hadi. Ya gizemli niye gelmedi ya?
Aşamalıdan ne çıkacak mıyız mücevher? Diğer aşamalıdan. Hadi ooo, bir şey daha geldi. Bir tane daha aşamalı geldi. Hemen bir onu da açalım. Yine Brawl Pass kredisi geldi. Ne oluyor oğlum, hep bunlarla mı gidecek? Evet, yine bundan da Ender çıktı. Bir şey gelmedi. Edgar'ın son söyleyeceklerini söylüyor.
Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın.